TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. beşinci sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılısıyla karşınızdayız. Çıkma ihtimali olan soruları çözeceğiz beraber. Umarım faydalı olur ve hepiniz istediğiniz notları alırsınız diyelim. Birinci soruyla başlayalım. Okunuşları verilen sayıları rakamla yazınız. Hemen ilk sayımızı okuyoruz. Bakın şöyle yapabiliriz. on milyon, milyonları ayrı okuyorum. yedi yüz elli bin ayrı okuyorum ve en sonda birler bölü. on milyon yedi yüz elli bin ve üç yüz. Bakın bölüklere göre ayırırsam olay çözülüyor. Milyonlar, binler ve birler bölü. Şimdi ikinci sayımıza bakıyoruz. dört milyon, milyonlar bölü, sekiz yüz elli üç bin, binler bölü ve birler bölü. Hemen yazıyorum. dört milyon, dört yani milyonlar bölüğünde dört varmış. sekiz yüz elli üç bin, binler bölüğünde sekiz yüz elli üç varmış. yüz altı birler bölüğünde yüz altı varmış. Bak şuralara minik noktalar koyarak da ne yapabiliriz? Sayımızı ayırabiliriz. Şimdi üçüncü sayımızdayız. Milyon kelimesi geçmiyor. Demek ki milyonlar yok. sekiz yüz kırk beş bin, binler bölü ve yüz on üç. Hemen yazıyorum. sekiz yüz kırk beş bin ve yüz on üç. Böylece sayıların okunuşunu yazdım. Bölükler çok önemli. Geçiyorum ikinci soruma. Aşağıda verilen sayıların okunuşlarını yazınız. Birinci sayıma bakıyorum. Burada da yine aynı mantık. Bölükler biliyorsunuz üçer rakamdan oluşabilir en fazla. Üçer üçer sağdan sola doğru ayırıyorum. Bakın sağ taraf şurası. Sola doğru. Birinci bölük birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Bunu yazmayacağım. Sadece okuyacağım. yüz kırk beş milyon altı yüz on dokuz bin ve yüz beş. yüz kırk beş milyon altı yüz on dokuz bin yüz beş. Şimdi diğer sayımı ayırıyorum üçer üçer bölüklere. Birler bölü, binler bölü, milyonlara iki tane rakam kaldı. Kalabilir çünkü en fazla üç oluyor. üçten az olabiliyor. Yine okuyorum. yirmi dört milyon yüz on üç bin beş yüz iki. Birler bölüğünün adını söylemiyoruz. Şimdi tekrar son sayıdayım. Üçer üçer ayırıyorum. Birler bölü, binler bölü ve milyonlar bölüğüne yine bir rakam kaldı. Okuyorum. üç milyon dört yüz altmış yedi bin beş yüz kırk bir. Evet. Sayılarımı da bu şekilde okuyorum. Tabii siz yazılıda, sınavda yazacaksınız.
Üçüncü sorumuz bir problem. Banka hesabında yirmi dokuz bin beş yüz lirası olan Dine Nur Hanım önce yedi bin üç yüz elli dört lira, daha sonra beş bin yüz dokuz lira harcarsa hesabında kaç lirası vardır? Evet, bu soruya minik bir ekleme daha yapacağım. Acaba Dine Nur Hanım parasını ne için harcadı? Evet, bu da gizli sorumuz olsun. Videoda yorumlara yazın. Banka hesabında yirmi dokuz bin beş yüz lirası var. Önce yedi bin üç yüz elli dört lira harcıyor. İlk harcadığı yedi bin üç yüz elli dört lirayla sonraki harcadığı beş bin yüz dokuzu topluyoruz. Toplarsak toplam ne kadar harcadığını buluruz. Toplayalım. dört, dokuz daha on üç, on üçün üçü bir elde. bir eldeyi verdim altı, sıfır daha altı, üç, bir daha dört, yedi, beş daha on iki. Demek ki on iki bin dört yüz altmış üç lira harcadı. Kalan parasını bulmak için de ne yapacağım? Mevcut bankadaki hesabında bu kadar vardı. yirmi dokuz bin beş yüz lira. on iki bin dört yüz altmış üç lirasını harcadı. Çıkarıyorum. Çıkarmada komşudan elde almalara dikkat etmem lazım. Sıfırdan üç çıkmaz. Komşuya gidiyorum yok. Buraya gidiyorum var. Buradan alıp bir, bir, bir onluk buraya veriyorum. Burada kalıyor dört. Buraya veriyorum. Bura on oluyor. Buradan alıp da buraya veriyorum. Burada dokuz kalıyor. Burası tekrar on oluyor. Şimdi çıkarıyorum. ondan üç çıktı. yedi. dokuzdan altı çıktı. üç. dörtten dört çıktı. sıfır. dokuzdan iki çıktı. yedi. ikiden bir çıktı. bir. Demek ki hesabında on yedi bin otuz yedi lirası kalır. Evet, hala parası var. Geliyoruz dördüncü sorumuza. iki bir altı sıfır üç yedi dokuz dört rakamları ile oluşturulabilecek her rakam bir kez kullanılmalıdır. En büyük sayı A, en küçük sayı B, bunları bulunuz demiş. Şimdi en büyük sayı olması için elimizde kullanabileceğimiz en büyük rakamları en başa yazmalıyız. dokuzu yazıyorum. Sonra yedi var. yediyi yazıyorum. Sonra altı var. altıyı yazıyorum. Bakın dikkat ederseniz soruda basamak sayısı ile ilgili bir sınırlama yok. Yani hepsini kullanırsam en büyüğünü elde ederim. dokuz, yedi, altı. Sonra bakıyorum ne kaldı? iki, bir, sıfır, üç, dört. dört var sırada. dördü kullanıyorum. Sonra üçü kullanıyorum. Sonra bakıyorum iki var. Sonra bir var. Sonra da sıfır var. Sayının okunuşunu yapalım. Şimdi de okunuşunu söyleyelim. Üçer üçer ayırıyorum. Birler, binler ve milyonlar. Yani doksan yedi milyon altı yüz kırk üç bin iki yüz on. En büyüğünü yazdık. Şimdi de en küçüğünü yazacağız. En küçüğünü yazabilmek için de en küçük rakamlardan başlamayayım. Başlamam lazım. Ama sıfırı başa yazarsam e, sıfırın değeri olmadığı için sayı küçülmüş olur. O yüzden sıfırı başa yazmıyorum. En küçük sayıdan başlıyorum. birden. bir. Şimdi sıfırı kullanıyorum. sıfır.
Şimdi ikiyi kullanıyorum. iki, sonra üçü kullanıyorum. Sonra dördü kullanıyorum. Sonra altı, sonra yedi ve en büyük rakamı da en küçük olan sağ tarafa birler basamağına yazıyorum. Şimdi bu sayıyı da okuyalım. Birler bölü, binler bölü ve milyonlar bölü. Sayımı okuyorum. on milyon iki yüz otuz dört bin altı yüz yetmiş dokuz. Böylece en büyük ve en küçük sayıyı da ne yaptık? Bulduk. Şimdi sayısının, beşinci sorudayız. Sayısının milyonlar bölüğü ile binler bölüğü yer değiştirirse oluşan yeni sayının okunuşunu yazınız. Şimdi bakalım bölüklerini ayırmam lazım. Gene üçer üçer ayırıyorum. Birler bölüğü. Şöyle yazalım. Birler, binler bölüğü. Şu da milyonlar bölüğü. Hangilerini yer değiştireceğim? Milyonlar ve binleri. Evet, binlerde yüz kırk üç var. yüz kırk üçü buraya yazıyorum. Binler ve milyonlar kendi arasında yer değiştirdiği için dört yüz yetmiş bir artık yeni binler bölüğüm oluyor. dört yüz yetmiş bir. Birler bölüğü ile ilgili hiçbir şey demediği için o aynısı gibi yine aynı yerinde duruyor. Şimdi sayımızı ayıralım. Birler, binler ve milyonlar. Şimdi bu sayının okunuşunu siz yazarsınız. Ben burada sadece söyleyeceğim. yüz kırk üç milyon dört yüz yetmiş bir bin sekiz yüz yedi. Evet. Beşinci sorumuzda böyle çözdük. Altıncı sorumuzdayız. Altıncı sorumuzda bir A B C üçgeni var. A B C üçgenindeki A C B açısını soruyor. Yani bize bu açıyı soruyor. A C B açısı köşe, çünkü her zaman yazılışta ortaya gelir. Üçgenin iç açılar toplamı ne olmalıydı? Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olmalıydı. Yani elli derece, seksen beş derece ve C açısını toplayınca yüz seksen olmalıydı. O zaman biz bu verilen iki açıyı topluyoruz. beş, sekiz, beş daha on üç, yüz otuz beş derece oluyor. yüz seksene tamamlamak için yüz seksen dereceden de yüz otuz beş dereceyi çıkarıyorum ve C açısını, yani A C B açısını buluyorum. beş, bir elde verdim. Burada yedi kaldı. yediden üç çıktı. dört, sıfır. Yani cevabım kırk beş dereceymiş. Geliyorum yedinci soruma. yedinci sorumda da görsel bir sorumuz var. Çizimimiz kötü oldu ama idare edelim. Şimdi kek bir paket dokuz liraymış. Bir kutuda yirmi dört adet, yirmi dört paket kek varmış.
Bir kolide de bir kolide de yirmi dört, yirmi kutu kek varmış. Bakın. Koli, kutu ve bir paket, yani bir adet kek. Şimdi bir kolide bir kolide kaç kutu varmış? yirmi. Peki bir kutuda kaç kek vardı? yirmi dört. Önce yirmi ile yirmi dördü ne yapmam lazım? Çarpmam lazım ki bir kolinin içinde kaç adet kek olduğunu bulayım. Çarpıyorum. Sonu sıfırlı çarpmalar gibi de yapabilirim. İstersem sonu sıfırlı bir tane sıfır var. Bu sıfırı kullanarak da çarpabilirim. Ben sıfırı sonradan almak üzere sen dur diyorum. Seni sonra ekleyeceğim diyorum. Çünkü çarpmada böyle yapabilirim. yirmi dört ile ikiyi çarpıyorum. yirmi dördün iki katı kırk sekiz olur. Sonra bu sıfırı hadi gel bakalım geri görev yerine geç diyorum. Ve dört yüz seksen adet kek olduğunu buluyorum. Nerede? Bir kolinin içinde. Peki dört yüz seksen adet kekim var. Peki bir paket, yani bir adet kekim kaç lira? dokuz lira. dört yüz seksen ile de dokuzu çarpıyorum. Sıfırı sonra kullanmak üzere sıfıra sen dur diyorum. Bekle, seni sonra alacağım diyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş ikinin ikisi diyorum. Elde var yedi, unutmamak için yazalım. dokuz kere dört otuz altı. otuz altı yedi de elde var. kırk üç. Şimdi sen gel bakalım sıfır. Tekrar görev yerine diyorum ve sıfırı buraya ekliyorum. Yani dört bin üç yüz yirmi T L ne oldu? Bir koli kekin fiyatı oldu. Ama bana soru ne soruyor? iki koliyi soruyor. Evet, dikkat ediyorum, bakın iki koli. iki ile çarpıyorum bunu da. iki kere sıfır sıfır, iki kere iki dört, iki kere üç altı, iki kere dört sekiz. Yani cevabım sekiz bin altı yüz kırk T L iki kolinin fiyatı. Acele edersek bir koli olarak bulur ve soruyu ne yapmış oluruz? Eksik cevaplamış oluruz. Şimdi sekizinci ve son sorum var. Burada da D E F doğruları, bakın D E F doğruları şekildeki gibi kesişiyorlar. Nerede kesişmişler? Tam burada. Oraya bir E ismi verelim. E noktasında kesişiyorlar. Verilenlere göre kırmızı renkli açı kaç derecedir? Burada şöyle yapacağız. Farklı bir renk alalım şuradan. Ee, ne alalım? Şöyle bir gri renk alalım. Evet, gri. Çok az kullandığımız bir kalem bakın. Şimdi E doğrusuna bakıyorum. E doğrusu böyle dümdüz gidiyor. E doğrusunun üzerindeki şu açı, şu açı ve şu açı. Bakın şu üçü şöyle bir yarım çember görüntüsü elde ettik. Yarım çember görüntüsü, yani doğrunun üzerindeki bu yarım çember görüntüsü doğru açıdır ve yüz seksen derecedir. O halde otuz beş derece şurası ve otuz iki derece. otuz beş, otuz iki ve buradaki açının toplamı ne olmalı? yüz seksen olmalı. Hemen otuz beş ile otuz ikiyi topluyorum.
yedi, altı, altmış yedi derece oluyor. Arada şu verilmeyen boşluk şu kısımda ne olur? yüz seksenden altmış yediyi çıkararak bulunur. yüz seksen derece, derece şartlarına koyalım. sıfırdan yetişmez bir elde aldık. ondan yedi çıktı üç. Burada kaldı yedi. yediden altı çıktı bir. Burada zaten ne olur? bir olarak aşağı iner. yüz on üç dereceymiş bakın. Gri renkli açım yüz on üç derece ama bana nereyi soruyor? Kırmızı renkli açıyı soruyor. Kırmızı renkli açıda gri renkli açıyla kırmızı renkli açı şu şekildeki bir X harfinin üst tarafına ve alt tarafına bakan iki açıdır. Yani bunlar ters açıdır. Ters açılar eşit olur. O halde kırmızı renkli açıyla gri renkli açı eşit olduğu için kırmızı renkli açı da gri ile yani yüz on üç derece ile eşdeğer olur. Yani cevabım yüz on üç derece olur. Evet sevgili beşler, yazılı hazırlık videomuzun burada sonuna geldik. Umarım hepiniz istediğiniz notu alırsınız. Bu video ile doğru yerde, yerde olduğunuzu, doğru dersi dinlediğinizi görmüş olursunuz. TEKKAL Akademi'desiniz, doğru yerdesiniz.